Alıyorum alıyorum aldım.
Şarkını ezbere bile dursunlar. Adına el pençe divan dursunlar. Kepenkler namınla insin her akşam. Beni sarmaz oldun artık Köroğlu. Asrımızda niceler var. Kan damlasa kaleminden şairin. Yazılmadık kalacaktır türküsü ve yıkılmadık türküsü şarkısı. Halbuki onlar bir şarkılık, bir türkülük bile olsa daha Köroğlu'dur sen Köroğlu'ndan. Asrımızda geçip yardan anadan, dönüp bir yol ardına bakmadan, niceler var yürür dağlar gibi dağda, savrulur bir yangın gibi rüzgarda, gider yolda ulam ulam, akar suda oluk oluk, kan gelir gözlerinden, kan gider dizlerinden, düşer toprağa ümitli, toprak ellerin malı, toprak kilitli. İşte böyle Köroğlu. Kuşlarına hükmettiğin dağların ardıcından yapılır katranından iskası. Ardıç katranından karadır çingene kızın gözleri. Çingene kızın gözlerinden insanoğlunun dünyası. Fakat seyri malum bize tarihin. Malum ve mutlak. Yarın bizim, yarın bizim olacak. Ve sen insan, ve sen cesur, ve sen kahraman. Sen kafkanı sırmalı, sen çevresi oymalı, demirli delikten korkan Köroğlu. 21. asrın başlarında biz daha mert, daha insan, daha cesuruz ve hala yaşıyoruz.